Evet. Bakalım grupta kimler var? Türkiye, Gürcistan, Portekiz, Çekya. Sadece hızlı simülasyon yaparak bakalım ki Türkiye maçlarda puan toplayabilecek mi? Gruptan çıkabilecek mi? Çeyrek final, yarı final, bakalım belki de final kalabilecek miyiz? Maç günü diyorum. Hızlı simüle diyorum. Gürcistan 2-1 yendik. Çalhanoğlu atmış. Bir de Kökçü atmış 41. dakikada. Güzel. Gürcistan 2-1 yendik. Portekiz birinci sırada, biz ikinci sıradayız. İleri. Türkiye ve Portekiz, kesin yeniliriz Portekiz'e. Ama olsun, yine de devam edelim. Hızlı simülasyon diyoruz. 1-1 berabere kaldık. İnanılmaz. Yani Portekiz'den 1-1 berabere kaldık. 4'e 4 olduk. Büyük bir ihtimalle gruplardan çıkacağız, bana öyle geliyor. Yine maç günü diyorum. Çekya'yla oynuyoruz galiba. Hızlı simülasyon. 2-1 yenildik Çekya'ya. 2-1 yenildik Çekya'ya. Tamam. Gruplarda hala da Portekiz 7 puanda. Biz 4 puandan ikinciyiz. Devam diyelim. Devam. Büyük final. Evet. 16'lara kaldık. İleri. Maç günü. Son 16'lardayız. Maç günü diyelim. Hızlı simülasyon yapıyorum hemen. Hemen hızlı simülasyon. 4-2 yendik. Çok güzel. 4-2 yenmemiz çok güzel oldu. Büyük bir ihtimalle çıkmış oluruz. Oradan son 16'lardan çıktık. Çeyrek finale kadar çıktık. Çeyrek finale kadar çıktık. Hemen ileriye diyelim. Hemen maç günü çeyrek finaldeyiz. Taktiksel hızlı simülasyon yap. 2-2 berabere kaldık. Penaltılarda Belçika bizi kazanmış. Yani çeyrek finallere kadar gelebildik. Hemen şöyle bir bakalım. 45'te 60'lar, 56'da 60'ız, 81'de 60'ız, 88'de yemişiz. Uzatmalarda gol yok. Penaltılarda da kim kaçırmış onlardan? Openda. Bizden Kahveci ve en son Çelik kazanmış. Çelik atamamış penaltıyı. Penaltılarda Belçika bizi 6-5 eliyor ve çeyrek finallere kadar serüven. Bakalım ki birinci kim olacak?